Merhaba arkadaşlar. Bugün Furkan'ın zeytine yeni bir arkadaş geldi, Fıstık. O da Hiranur'un kuşu. Furkan'ın kuzeni gelmiş. Bak şimdi bunlar öpüşüyor, oynaşıyor. Birbirini çok sevdiler. Furkan, kim geldi oğlum?
Fıstık geldi, sütün de geldi.
Fıstıka zeytin mi geldi? Ne yapıyor Fıstıka zeytin?
Kahve oldu, şöyle yapıyorlar.
Hayır, onlar oynaşıyor bak. Bak bak oynaşıyor onlar, birbirini çok sevdiler.
Bak onlar beni sevdiler arkadaşlar.
Evet, onlar arkadaş oldu. Bak birbirini çok sevdiler. Fıstık, zeytin.
Fıstık, zeytin.
Bak nasıl mutlu oldu, gördün mü ikisi de.
Bakıyorum.
Zeytin. Ay çok güzel, bak oynaşıyorlar, görüyor musun Furkan?
Evet bakıyorum, çok güzel.
Evet. Bizim zeytin.
Fıstık zeytin Gelin.
Zeytin. Kim geldi senin yanına?
Zeytin kimdi geldi yanına?
Zeytin mi gelmiş?
Fıstık gelmiş.
Fıstık gelmiş.
Kim gelmiş oğlum zeytin yanına?
Bak fıstık yanına gelmiş bu zeytin arkadaşlarla.
Hiroş'un kuşu gelmiş. Hiranur'un kuşu. Sen kuşunu çok seviyor musun Hiranur?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Ben onu çok seviyorum.
Sen de mi çok seviyorsun oğlum?
Evet.
Bak çok güzel oynaşıyorlar.
Ben onu o da
Uykusu gelmiş fıstığın.
Evet.
yürüyüşünü sevdi.
Daha demin çok güzel oynuyorlardı ama şimdi niyeyse küstüler herhalde birbirine.
<laughs> Küsmediler.
Bizim zeytin çok yabani.
Koşuyorlar kahve diyorlar.
Bak fıstık onunla oynamak istiyor ama.
He?
Muzur zeytin.
Bozuk değil, seti fıstıktan bozuk.
Hiranur zeytin, fıstığı bir kucağına alır mısın? Eline alır mısın fıstığı?
Elini alır mısın?
Bak fıstık nasıl akıllı, görüyor musun? Parmağı geliyor. Fıstık. Bak fıstık nasıl uysal.
Fıstık.
Ama bizim zeytin muzur. Furkan gibi muzur bizim zeytinde.
Fıstık. Gel aşkım. Yani avlusun.
Furkan ne yapıyor kuşlar?
Kuşlar.
Bizim zeytin bak nasıl kaçıyor. Muzur zeytin.
Kanatlar geliyormuş.
Evet. Bak fıstık ne kadar uysal. Furkan çekilir misin? Bak fıstığı da bir çekelim. Furkan çekilir misin oğlum? Bak fıstık ne kadar uysal.
Bakıyorum bakıyorum. Öpeyim.
Bizim zeytin.
Öpeyim.
Zeytin.
Öpme öpme.
Şşt. Fıstık.
Fıstık.
Hadi ne diyeceğiniz?
Görüşmek üzere babacığım.
Ne diyeceksin Hiroş'cum?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Furkancığım ne diyecektin?
Kızlar Görüşmek üzere. Hoşçakalın diyeceğiz.
Öptüm.
Öptüm. Hoşçakalın.
Şımarma.